Hocam ülkenin halini görünce Türk-Alman yazıp Almanya'ya gidesim var. Çok kararsızım. Şimdi bizim bir yüz sene önce yaşamış bir büyük devlet büyüğü var. Bazı sıkıntılar sırasında e, bütün yetkileri eline alarak, meclisin ve bütün herkesin yetkileri eline alarak bir başkomutanlık meydan muharebesi yönetmiş. Bütün sıkıntılar içerisinde yüz bin kişi toplamış, iki yüz bin kişiyi sürmüş, on beş günde Polatlı'dan İzmir'e yürümüş. Ben aslında her sene yürünse çok yararlı olacağını düşünüyorum. Böyle gençlerimiz böyle bir etkinliği olsa Spor Bakanlığı'nın, bakalım on dört günde yürüyebiliyor musunuz? Polatlı'dan, boş ver önünde düşman olmasını. Sonra işte bütün bu sıkıntılardan sonra Nutuk diye bir şey yazmış. Yani ben yazayım ki başımızdan böyle sıkıntılar geçti. Hani ileriki arkadaşlar okur da deneyimden faydalanırlar diye. Diyor ki gaflet, dalalet ve hatta hıyanet olabilir diyor. Gaflet cahillik, dalalet yanlış yola düşmek, hıyanet de ihanet biliyorsunuz ki. Olabilir diyor. İşte bu durumda bile diyor, hani her türlü millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir diyor. Bizim zamanımızda öyleydi diyor. Böyle sıkıntılar oldu. İnsanların ayağında çarığı yokken biz tüfeksiz insanlarla taarruz ettik diyor. Arkadaşın şehit olacak ki tüfeğini alacaksın diye tüfeksiz askerle taarruz ettik. Bu halde bile başardık diyor. Bir gün diyor istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen boş ver diyor. Sen mi kurtaracaksın? Türk Alman yaz, Almanya'ya git diyor. Değil mi? Öyle mi demiş? Demiş ki ya biz ne hallerden döndük, sen bundan mı dönemeyeceksin? İstediği kadar safsatayla konuşsun. Elbet bir gün birileri çıkar bu safsata der. Elbet bu düzen düzelir. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Değil mi?